Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce helikopter kazasında şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet ve ulusumuza başsağlığı dilemek istiyorum. İnşallah eğitilmiş, eğitilmesi konusunda uzun yıllar emek ve mesai harcanmış canlarımız bu tür hatalı uçuşlar ya da teknik arızalar dolayısıyla yitirilmez diyorum. Ülkemizin daha acısız, daha sorunsuz günler yaşaması dileğiyle de hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Birlikte olmamızın amaçlarından bir tanesi de değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Ülkenin gündemi sürekli bizce sanal ve amiyane tabiriyle de cambaza bak yöntemleri ile değiştirilmekte ve gerçek gündemimiz maalesef bir türlü yakalanıp bu sorunlar çözülmek adına masaya yatırılmamaktadır. Bugün yerel yönetimler olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart yerel seçimlerden sonra birinci parti olması ve bu çalışmalarını yoğun bir şekilde başlatmasına rağmen sanki o yerel yöneticileri başka ülkenin yurttaşları seçmiş gibi, sanki o hizmetler başka ülkenin insanlarına yapılacakmış gibi engellerle karşılaştırılıyor ve bunlar engellenmeye çalışılıyor. Keşke, keşke Denizli Büyükşehir Belediyesi kreş açıyor. Denizli Merkezefendi Belediyesi halk et, halk süt, Denizli Pamukkale Belediyesi halk ekmek açıyor diye konuşmasak. Konuşmasak çünkü ülkenin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıdan dolayı sosyal belediyecilik anlayışı ile hareket eden belediyeler öncelikle insanın temel ihtiyaçları olan eğitim, barınma, gıda ve tabii ki de anayasal hakları olan diğer haklarının derdine düşüyor. Eğer ülkede ekonomik sorunlar yaşatılmasa ve Zorluk çeken halka Büyükşehir Belediyesi halk kart dağıtmak zorunda kalmasa, çiftçiye gebe düve vermek zorunda kalmasa, tohum ve mazot desteğini belediye değil de genel idarenin <coughs> anayasa hükmü olan gayri safi milli hasılanın belli bir oranını teşvik olarak dağıtmak zorunda olduğunu bilse de onlar yapsa. Ama maalesef maalesef Denizli Büyükşehir Belediyesi dördüncü metro hattını tamamladı haberini verebilmek yerine bizler hala bizi yirmi yıldan fazla yöneten siyasi iradenin yapamadıklarını yapmak zorunda kalan yerel yönetimlerin başarısını anlatmak durumunda kalıyoruz. İşte burada, işte burada bütün engellemelere ve keyfi davranışlara rağmen sosyal belediyecilik anlayışı ile hareket eden belediyelerimiz bu konuda ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Yine Cumhuriyet Halk Partisi merkez yönetimi de bütün bunlara karşı kendi politikaları doğrultusunda asgari ücretlinin asgari ücret tutarını, emeklinin en düşük emekli aylığının derdiyle dertlenip bununla ilgili politikalar üretmeye çalışıyor. Ama maalesef seçilmiş belediye başkanları kayyuma devrediliyor. Yerel halkın iradesi yok sayılıyor. Yetmiyormuş gibi yine ülkeye yıllardır terör örgütü eliyle milyarlarca dolar zarar ettiren, ülkenin gelişmesini engelleyen, binlerce canımızın yitip gitmesine sebep olan terör örgütleriyle bir arada olmak çabasını dillendiriyorlar. Ve aynı siyasi irade, hatırlayın, genel seçimlerde kendisiyle rakip olan başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere birçok siyasi parti ve düşünceyi o terör yapılarıyla bir arada olmakla suçladı. Artık hiçbirimiz aklımızınla dalga geçilmesine tahammül edemeyecek noktadayız ve aklımızla dalga geçilmesine de izin vermeyeceğiz.
Bebek katili meclise gelsin deyip ayrı bir yere gündemi taşımak, akabinde görev verip barış sürecinde terör örgütü lideriyle görüştürdüğün profesörü seçildiği makamdan, ki kanunda açık hükmü bellidir, sorgusuz sualsiz gece yarısı alıp tutuklu yargılamaya başlıyorsun ve soruşturma için savcı iddianame dahi hazırlayamıyor. Çünkü istinat edilebilecek bir suç yok. Yine değerli basın mensuplarım, bizler bugün Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak bütün bunları çok yakından takip edip gerek yerel yöneticilerimize gerekse Cumhuriyet Halk Partisi merkez yönetimine aktarma kaygısı içerisinde ve çabası içerisindeyiz. Bunun için sokağa çıktığımızda insanımızın ne kadar umutsuz, ne kadar mutsuz ve ne kadar huzursuz olduğunu maalesef tespit ediyoruz. İşte bütün bunlarla ilgili yapılması gereken en önemli şey bir an önce başta düzensiz göç dalgası nedeniyle hükümetin ve başta Cumhurbaşkanı'nın büyük bir marifetmiş gibi anlattığı milyarlarca dolar harcamanın önüne geçecek yöntemleri geliştirmek, komşularımızın toprak bütünlüğüne yönelik tüm saldırıların karşısında durmak ve kendi insanına gereken yardımı ve gereken ekonomik desteği sağlayamayan, eğitimde on yıl içerisinde on beş bakan değiştirip sekiz kere müfredat değiştiren, sağlıkta çağ atladık dedikten sonra bebek katillerinin saati sekiz bin lira olan tedaviden faydalanmak ya da günü sekiz bin lira olan tedaviden faydalanmak adına aslında kendi menfaatleri için bebeklerin ölümlerine izin veren bu anlayışa dur demek derdindeyiz. Artık insanımızın hiçbir şekilde inancı, güvenci ve geleceğe dönük de beklentisi kalmamıştır.
Kadın cinayetlerinin bu derece arttığı, insanların sokakta yürürken kendini güvende hissetmediği ve tabii ki de gelecek kaygısı yaşayan çocuklarımız, eğitimli gençlerimiz ve sürekli sürekli örselenen ve yok sayılan beyaz yakalı eğitimli insanımız artık ülkesiyle, milletiyle, doğduğu yerlerle yeniden bütünleşmek, yeniden ülkesine, milletine hizmet etmek derdindedir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün bize çizmiş olduğu yolda ve gösterdiği değerlerde muasır medeniyet seviyesine çıkmak adına her türlü çabanın içerisinde olmaya <coughs> söz veriyoruz. Burada da sayın yerel yöneticilerimiz, parti genel başkanlarımız, hatta görevine devam eden Sayın Genel Başkanımız da dahil olmak üzere ellerindeki yargı sopasıyla tehdit edilmeye devam etseler bile biz de bu tehditlerin hiçbirine aldırmadan görevimizi ifa etmeye devam edeceğiz. Burada en büyük desteğimizi de bağımsız basından aldığımızı söylemek istiyorum. Güzel günler göreceğiz. Ama bunun için de mücadeleden geri durmayacağız diyorum. Şahsım, örgütüm ve geleceğe güvenle bakmak isteyen milyonlarca yurttaşımız adına hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.